We're going to surprise you, shock you, and even drive you crazy! 'Cause our little yellow hero's on DVD! Now you can watch the sponge-tacular adventures of SpongeBob SquarePants whenever you like! Hurrah! Immerse yourself with SpongeBob and his friends! Patrick the super smart starfish! Sandy the sweet squirrel! And Squidward the octopus! So be happy! No, I said happy! 'Cause you can catch SpongeBob on DVD! Feel the power of the sponge! SpongeBob SquarePants on DVD!
Çok çok uzaklarda adını kimsenin telaffuz edemediği bir ada var. Hayvanlara konuşmayı öğreten okulun öğrencileriyle tanışın.
Çocuklar, çocuklar lütfen. Günaydın sevgili çocuklar.
Pink, Vava,
Ben çok rahat uyudum Pink. Nedenini biliyor musun? Merhaba Pink. Oh.
Wood, Shush
Aman tanrım, burası amma kötü kokuyor.
ve Deniz Aslanı.
Buzdağı mı? Dikkat et.
Kahramanlarımızın hayatları tamamen değişmek üzere.
Bu nedir böyle?
Bu geçmişten gelen bir dinozor.
Ne?
Eski bir düşman
Eğer gerçekten bilinmeyen bir hayvan keşfettiyse ve bu bir impi değilse başka türden bir yaratıktır. Onu hayvanat bahçeme isterim isterim.
İmpi'yi kaçırmaya geliyor.
Yeter, tabanca, helikopter.
Kahramanlarımız olaya el atmak zorunda.
Burada ne arıyorsunuz? İmpi'yi vuracakmış.
Beni mi?
Olaylar çığırından çıkınca harekete geçmek gerekir. Yapacak tek bir şey var.
Anne.
Ailenizden ayrılmamak. Sevimli Dinozor. Mehmet Ali Erbil, Yavuz Seçkin ve Oya Küçümen'in seslendirmeleriyle yakında sinemalarda.